Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün özel koleksiyon kitabı yaptım. Part iki. Ama şöyle, ben bu kitabı bitirmedim daha. Bu sadece yaptığım şeyleri göstermek istiyorum. Daha yeni şeyler de ekledim. Şöyle, burada yeni şeyler var. Önce kitabı göstereyim o zaman. Bu arada ben çekerken part bir yazarsam, yani part üç yazacaksın deme, çünkü demeyin yani, sadece şu an böyle yap, yaptığım an göstermelik çekiyorum. Evet, yine kısa bir video olacak. Ee, anahtarlık bir yapmıştık. Anahtarlık bir. Birinci. Anahtarlık ikinciyi bitirdim. Anahtarlık e, anahtarlık bitti. İçecek, içeceğin daha e, üçüncüsünü, yani e, üçüncü içeceği yapmadım. Burada yeni bir bölüm var. Bu da çanta bölümü. Şöyle iki tane görüyorsunuz ama e, burada bir tane çanta görüyorsunuz. Bir tane çanta olacak. E, çünkü e, buradaki çantayı ben yaptım ama daha paketlemedim. O yüzden gösteremiyorum şu an. Evet. Şimdi yeni gelen şeylerimizi göstermek istiyorum. O zaman kitapla işimiz bitti. Kitap. O zaman bu kitabı getirelim. Tamam. Şimdi bunları göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Ee, öncelikle ben şunları anahtarlık, çanta ve içecek gibi e, ayırayım. Çantadan bir tane var. Ee, anahtarlıktan bayağı varmış. Anahtarlıktan bayağı var. Ee, şöyle anahtarlık. Heh, tamam. Çanta, anahtarlık. Şuraya koyayım. Çanta, anahtarlık. Burada da iki tane yaptığım içecek var. İçecekler vardı. Bunları daha önce yapmıştım. Yani yeni değil. Şimdi yeni gelen şeyleri gösteriyorum. O zaman yeni gelen, yeni yaptığım şeyleri göstereyim sadece. Bunları ayırıyorum şimdi. Bunları eskiden yaptım. Evet. Yeni. Siz görmeyin, ben hemen şurada kenarda ayıracağım. Sürpriz olsun. Evet, bunlar da eski. Bunlar da eski olanlardan. Bu çanta yeni. Evet. Şimdi şunlar gitsin. Tamam. Şimdi sadece e, bunlara bakacağız. E, anahtarlıktan tam tamına e, altı tane yapıştıracağız. altı tane sticker yaptım. altı tane paket yaptım yani.
Çantadan daha bir tane sticker yapabildim. E, bu arada e, gösterdiğim yani e, bu şey vardı ya şurada, bir saniye ben hemen göstereyim. E, bu değil. Bu da değil. Çanta bölümü. E, bu ikinci gösterdiğimi bugün yapacağım ve bugün bitireceğim. Kalpli çanta. Kalpli çanta. Çok güzel. E, bir de bu e, çanta şöyle. E, anahtarlık ikiye yeni gelen şeylerimizi göstereceğim. E, karpuz, dondurma ve lollipop. Böyle. Çok tatlı değiller mi? Dondurma kocaman. <laughs> Kocaman. Yani ben şu an çok heyecanlıyım. Çünkü e, bunları çekerken ne kadar eğleneceğimi düşünüyorum şu an. Bir de e, şöyle minik paketler olunca çok tatlı görünmüyorlar mı? Baksana mini minnacık. E, şöyle parmaklarımı saymazsak avucum kadar. <laughs> Minik tatlı bir paket. İçinde acaba e, nasıl e, kalpli bir çanta sticker var? Çok merak ediyorum. Bunların içinde acaba nasıl lollipoplu bir anahtarlık var? Acaba nasıl dondurmalı bir anahtarlık var? Acaba nasıl karpuzlu bir anahtarlık var? Çok merak ediyorum. Yani ben biliyorum ama sizin şu an merak ettiğinizi düşünüyorum. Merak ediyor musunuz? Hemen aşağıdan yorumlara yazabilirsiniz. Yeni yaptığım şeyler burada. Evet, bu kadar. Yani yeni yaptığım şeylerin hepsi burada. O zaman şöyle diğer şeyleri de alalım. Ve bu videonun sonlandırmasını bu şekilde yapalım. Şöyle görünsün. Evet, burada e, kaç tane paket olduğunu saymadım. Ben bir sayacağım kaç tane paket var diye. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane paket varmış burada. Ama e, sıralama olmadı.
E, en arkaya şöyle büyükleri koyuyorum. Sonra e, ortaya biraz daha böyle incelmiş, biraz daha küçük şeyleri koyuyorum. Ve e, en öne de minik minikleri koyuyorum. E, ben bir de e, şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Hemen onu da size iki dakika anlatayım. Ama öncelikle şunları kapatalım. Öyle anlatayım ben size. E, bu özel koleksiyon kitabının içine böyle bir tane resim çizeceğim. Mesela ne bileyim bir ev çizeceğim. Eşyalarını sticker yapacağım ve e, öyle şey olabilir. Eşyalarını eve yapıştırma şeyi olabilir. E, sence güzel olur mu? Siz yorumlara yazın. E, yorumlara yazın. Eğer güzel olur diyorsanız ben yaparım tabii ki de. O zaman bay bay. E, bu arada e, özel koleksiyon kitabında çektiğim videolara mutlaka izleyin ki çok eğlenceli oluyor. <laughs> Bay bay. E, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.